Başkana, hiçbir camiye yakışmaz. Hiçbir yerde de görmedim. Siz gördüyseniz beni düzeltin. Veriyorum bunu abi.
Ver abi.
Varsa ben her şeyi bir tarafa bıraktım zaten. Ben bu akşam da gitmeye hazırım. Benim için problem değil. Ertesi gün de gitmeye hazırım. Benim için hiç önemli değil. Ben buraya Fenerbahçe'yle gelmedim. Fenerbahçe'ye de gitmek istemiyorum. Benim hiç umurumda değil. Çok da sikimde de değil, affedersiniz. Ne zaman istiyorsanız o zaman gidin. Ne zaman istiyorsanız o zaman gidin antrenmana. Sokmuşum antrenmandan ya. Hiç umurumda değil yani. Anladınız mı? Abi benden istediğiniz bir şey varsa <clears throat> ben her şeyi bir tarafa bıraktım zaten. Ben bu akşam da gitmeye hazırım. Benim için problem değil. Ertesi gün de gitmeye hazırım. Benim için hiç önemli değil. Ben buraya Fenerbahçe'yle gelmedim. Fenerbahçe'ye de gitmek istemiyorum. Benim hiç umurumda değil. Çok da sikimde de değil, affedersiniz. Ne zaman istiyorsanız o zaman gidin. Ne zaman istiyorsanız o zaman gidin antrenmana.
Şimdi bence bu ne bileyim yani. Şey normal alsana Eren. Yani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi futbolda bize her zaman şunu öğrettiler. Ben kendimden bahsedeyim. Tabii başka kulüplerde başka hocalar nasıl yapıyor bilmiyorum da. Şimdi hoca futbolcular kader birliği yapıyor arkadaşlar. Bir hedef için bir araya geliyorlar. Hoca da onun için getiriliyor. Futbolcular da onun için takıma transfer ediliyor. Bence hocayla futbolcuların arasındaki bu soyunma odası olur, birebir görüşme olur, antrenman içinde olur. Futbolcuyla hoca arasında geçen diyalog orada kalır arkadaşlar. Bana bunu öğrettiler. Yani burada basından da beni tanıyanlar vardır. Hiçbir zaman hoca ile ilgili görüştüğüm birebir veya hocanın bize yaptığı toplantıyı Allah şükür hiçbir zaman ne basına ne kendi aileme ne hiç kimseye bahsettim. Çünkü bu bir özeldir arkadaşlar. Bu özele kimse giremez. Niye Fenerbahçe'de böyle bir şey var? Veya başkan niye böyle bir şey yayınlıyor? Hani bu resmen Ersun Hoca'yı karalama operasyonu veya Ersun Hoca'yı taraftarın gözünde bitirme operasyonu. Benim görüşüm. Bilmiyorum siz nasıl görüşüyorsunuz.
Serhat 4-0. Serhat 4-0.
The This Ox subscribe olmuş Prime'dan. Eyvallah. Hoş geldin kardeşim. Yani bu üzücü bir olay tabii. Bunu bugün bana geldi. O yüzden bunu yayınlamak istedim. Sonuçta burada Ersun Hoca'nın böyle bir şey yayınlanması bence çok ayıp. Ersun Hoca'ya karşı çok büyük ayıp. Çünkü Ersun Hoca orada oyuncularını konuşuyor. Oyuncuyu döver de sever de, küfür de der etmez de. O oyuncuyla hocanın arasındadır arkadaşlar. Burası bir özeldir. Soyunma odası, işte Samandıra'da, tesislerde veya ne bileyim hocayla oturup bir kafede belki ben de görüşüp birebir görüşmesi, bu yayınlanabilir mi arkadaşlar? Şimdi bana çıkartın, Mourinho'nun var mı? Ne bileyim şeyin var mı? Fatih Hoca'nın var mı? Ne bileyim başkasının var mı? Fatih Hoca'nın var UEFA'daki motivasyon görüşmesi ama bu tarz özel görüşmeler futbolcuyla hocasının arasında kalır yani. Çünkü özeldir yani. Orada oyuncuyu belki psikolojisini düzeltmek için veya o arada oyuncuyu veya takımını uyarmak zorundadır. Öyle bir hissi vardır veya öyle bir şeye kanaat getirmiştir. Hocanın olayı, hoca ile oyuncu çözer bunu. Bunu kalkıp sen yayınlarsan bu etik bir şey değil bence. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bu bence çok yanlış, üzücü bir olay. Bu tarz şeyler bence yakışmıyor. Ne Fenerbahçe başkanına, ne camiaya, ne herhangi bir camiaya. Yani bu başka bir camiada da olsa aynı şekilde, yani bu Şenol Hoca'ya da yapılsa, ne bileyim Ümit Ozat'a da yapılsa Gençler Birliği'nde aynı tepkiyi veririm. Aynı şeyi açıklarım yani. Çünkü şu Ümit Ozat hocalık yapıyor. Çok zor bir sezon geçirdi. Gençler Birliği düştü. İşte zor bir kulüp. Para yok, pul yok. Elindeki şartlarla bir şeyler yapmaya çalıştı. Bence de iyi şeyler de yaptı. Yani Galatasaray'dan puan aldı, kazandı, etti falan ama hani kalkıp Ümit Özat'ın oyuncularla konuştuğu şeyi bu şekilde dışarıya yansıtıp bu bir camiye yakışmaz. Bence çok büyük ayıp, bir etik hatası. Kesinlikle etik bulmuyorum böyle şeyleri. O yüzden burada Ersun Hoca'yı seversiniz, sevmezsiniz. Ben severim, sevmem ayrı bir şey ama bu bir haksızlıktır yani. Bu bence yapılmaması lazım. Camiye yakışmıyor, bize yakışmıyor arkadaşlar. Benim zamanımda böyle bir şeyler kesinlikle olmazdı. Yani ne abilerim izin verirdi. Yani Rüştü abiler, Ogün abiler işte ne onlar izin verirdi. Ne de biz zaten böyle bir şey ne basına taşırdık veya şeydir. Hani hoca bize de çok bağırdı oldu. Mustafa Denizli bağırmıştır. Christoph Daum sinirlenmiştir. Ne bileyim bir şey bardağı atmıştır. Bir şey olmuştur yani. Ama bu o soyunma odasına kalır. Futbolun, takımların özelliği budur arkadaşlar. Şimdi Pep Guardiola hep iyi mi yani? Hiç bağırmıyor mu oyuncularına veya tehdit etmiyor mu veya o anki psikolojisi bozuktur adamın, ailesinde bir sıkıntısı vardır. Oyuncusudur yani, evlatlarıdır o. Hani ben burada FM oynuyorum, evlatlarım diyorum. Niye? Çünkü